Binom açılımı ile ilgili sorularımızı çözmeye devam edecek olursak, bu sorumuzda x kare eksi 2y artı 3z üzeri 5 açılımındaki katsayılar toplamı soruluyor. Katsayılar toplamını bulabilmek için x yerine 1, y yerine 1 ve de z yerine 1 yazmamız gerekir. Buna göre 1 eksi 2 artı 3'ün 5. kuvveti olacaktır. Yani 2'nin 5. kuvveti gelir ki bu da 32 olarak bulunur. Demek ki bu ifadenin katsayılar toplamı 32'dir. Diğer örneğimizde ise 2x eksi 3y artı 2 üzeri 6 açılımındaki sabit terim soruluyor. Polinom gibi düşünecek olursanız x yerine 0 ve y yerine 0 yazdığımızda sabit terimi buluruz. Burada 0 yazmamızda bir sakınca yok çünkü tanımsız yapan bir değerimiz yok. O halde 0 eksi 0 artı 2 üzeri 6 olacaktır ki sonuç 64 olarak bulunur. Yani bu açılımdaki sabit terim 64'tür diyoruz. Bir diğer örneğimizde ise x kare eksi y kare artı z üzeri 5 açılımındaki x üzeri 4 y üzeri 4 çarpı z ile terimin katsayısını soruyor bize. Öncelikle şunu hatırlayalım. X üzeri p, y üzeri q, z üzeri r'li terimin katsayısı bulunurken tabi burada x artı y artı z üzeri n olmak üzere ve p artı q artı r eşittir n'e karşılık gelmek üzere n faktöriyel bölü p faktöriyel q faktöriyel r faktöriyeldi. P, Q ve R'yi bulmak istersek x üzeri 4'ü x karenin karesi şeklinde yazıyoruz. Çünkü birinci terimimiz x kare, x karenin karesi çarpı ikinci terimimiz y kare olduğu için yine y karenin karesi yazdık çarpı z üzeri 1 oldu. Demek ki p dediğimiz ifade 2 oldu. Q dediğimizin değeri 2 oldu. R dediğimizin değeri de 1 oldu. O halde bunun açılımı yani x üzeri 4 y üzeri 4 çarpı z'li terimin katsayısı şu şekilde bulunur. X karenin karesi çarpı eksi y karenin karesi çarpı z üzeri 1 çarpı 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 2 faktöriyel 1 faktöriyel olacaktır. Buradan sadece katsayıyı hesaplayacak olursak 120 bölü 4 yani 30 olarak buluruz. Demek ki x üzeri 4 çarpı y üzeri 4 çarpı z'li terimin katsayısı 30'dur diyoruz. Başka bir örneğimizde ise x artı y artı z üzeri 8 açılımında kaç terim vardır diye soruyor. X artı y artı z üzeri n açılımında terim sayısı N artı 1 çarpı n artı 2 bölü 2 idi. O halde burada n yerine 8 geldiğine göre terim sayısı 8 artı 1 çarpı 8 artı 2 bölü 2 olacaktır. Yani 9 çarpı 10 bölü 2, yani 45 olarak terim sayısını bulmuş oluruz. Bu örneğimiz ise x eksi y eksi z üzeri 7 açılımında x kareli kaç terim vardır diye sormuş bize. Bu soruyu kolayca çözebilmek için şöyle yapmalıyız. X eksi parantezinde y artı z desek üzeri 7 olacak. Bunu birinci terim, bunu da ikinci terim gibi düşünürsek ve x'in üzerine kare gelebilmesi için 7'nin beşlisini kullanacak olursak x üzeri 7 eksi 5 çarpı y artı z üzeri 5 olacaktır. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. 7'nin beşlisi x kare çarpı y artı z üzeri 5 olur. Y artı z üzeri 5'te kaç tane terim varsa x kareli terim o kadardır. Peki y artı z üzeri 5'teki terim sayısını nasıl buluyorduk? 5'in bir fazlası, yani 5 artı 1'den 6 tane terim vardır. Demek ki 6 tane de x kareli terim bulunur. Bu sorumuz ise x kare eksi 2x artı 1 bölü x üzeri 4'ün 3. kuvveti açılımında x üzeri eksi 11'li terimin katsayısını soruyor bize. O halde öncelikle x kare eksi 2x artı 1 yerine x eksi 1'in karesi yazabiliriz. Bölü x üzeri 4 yerine de x karenin karesi düşünelim. Üzeri 3 olacaktır. Bunu x eksi 1 bölü x karenin karesi şeklinde yazacak olursak sonuç olarak şunu elde etmiş oluruz. X eksi 1'in bölü x kare üzeri 6 olur. Bir işlem daha yapalım. X'i x kareye böldünüz. 1 bölü x oldu. Eksi. Eksi 1 ile x kareyi böldünüz. 1 bölü x kare oldu. Üzeri 6 olur. Yani soru bize 1 bölü x eksi 1 bölü x kare üzeri 6'lı terim açılımında x üzeri eksi 11'li terimin katsayısını sormuş oluyor. Bu yine 6'nın r'lisi olsun diyoruz. O halde 1 bölü x üzeri 6 eksi r çarpı eksi 1 bölü x kare üzeri r olacaktır. Bunun x üzeri eksi 11'li terim olmasını istiyoruz. Buradan x üzeri r eksi 6 olur çarpı x üzeri eksi 2 r olur eşittir x üzeri eksi 11 olsun diyoruz. Üstleri toplayacak olursak eksi 6 eksi r eşittir eksi 11'den r'nin değerini 5 buluruz. O halde tekrar 6'nın beşlisini açıyoruz. 1 bölü x üzeri 6 eksi 5'ten 1 gelecek çarpı Eksi 1 bölü x kare üzeri 5 gelecektir. 6'nın beşlisi 6 olur. Çarpı 1 bölü x çarpı eksi 1 bölü x üzeri 10 olur. Yani sonuç eksi 6 çarpı 1 bölü x üzeri 11. Yani eksi 6 çarpı x üzeri eksi 11 olur. Demek ki katsayısı eksi 6 olarak bulunur. Bir diğer sorumuz ise n'in sıfırlısı çarpı 7 üzeri n artı n'in birlisi çarpı 7 üzeri n eksi 1 artı şeklinde gidiyor. Ve n'in n'lisi eşittir 4 üzeri 12 olduğuna göre n kaçtır diyor. Bunu şu şekilde yazarsak daha rahat görürsünüz. N'in sıfırlısı 7 üzeri n çarpı 1 üzeri 0 artı n'in birlisi 7 üzeri n eksi 1 çarpı 1 üzeri 1 artı n'in ikilisi olsaydı 7 üzeri n eksi 2 çarpı 1'in karesi olacaktı. Bu şekilde devam edecek olursak n'in n'lisi 7 üzeri 0 çarpı 1 üzeri n demektir. Bu ise 7 artı 1'in n'inci kuvvet açılımına karşılık gelir. 4 üzeri 12'ymiş. Yani 8 üzeri n eşittir 4 üzeri 12 olur. Buradan 2 üzeri 3n eşittir 2 üzeri 24 olacaktır. Demek ki 3n eşittir 24 ise n değeri 8 olarak bulunur. Buradaki n değeri 8'dir diyoruz. Bu sorumuzda x küp eksi 2x kare çarpı y üzeri 5 açılımındaki terimlerden biri a çarpı x üzeri 13 çarpı y üzeri b olduğuna göre a artı b'yi sormuş bize. O halde yine 5'in r'lisini açalım. O halde x küp üzeri 5 eksi r çarpı eksi 2x kare y üzeri r gelecektir ve biz bunun hangi terim olmasını istiyoruz? A çarpı x üzeri 13 çarpı y üzeri b olmasını istiyoruz. Sadece x'li terimleri alıyorum. X üzeri 15 eksi 3r çarpı buradan da x üzeri 2r eşittir x üzeri 13 olsun diye uğraşacağız. Üstleri toplarsak 15 eksi r eşittir 13 olur. Demek ki r değeri 2'dir diyoruz. Şimdi tekrar 5'in ikilisi açılımını yapacağız. X küp üzeri 5 eksi 2'den 3 olur çarpı eksi 2 x kare çarpı y üzeri 2 gelecektir. Buradan 5'in ikilisi 10 çarpı x üzeri 9 çarpı eksi 2'nin karesi 4 çarpı x üzeri 4 çarpı y'nin karesi olur. Bu artık a çarpı x üzeri 13 çarpı y üzeri b'ye eşit demektir. Yani 40 çarpı x üzeri 13 çarpı y'nin karesi eşittir a çarpı x üzeri 13 çarpı y üzeri b olur. Buradan x üzeri 13'ler gider. Demek ki a'nın değeri 40, y kare eşittir y üzeri b'den b'nin değeri de 2 olarak bulunur. Taraf tarafa toplayacak olursak a artı b'nin değeri 42'dir diyoruz.
Yine 3 terimli bir açılım. 2x eksi y artı z üzeri 7 açılımında terimlerden birisi k çarpı x çarpı y'nin küpü çarpı z'nin küpü olduğuna göre k kaçtır demiş. O halde açılımımızı yapacak olursak 2x üzeri 1 çarpı eksi y üzeri 3 çarpı z üzeri 3 çarpı 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel eşittir k çarpı x çarpı y'nin küpü çarpı z'nin küpü olmak zorundadır. Buradan 2x çarpı eksi y küp çarpı z'nin küpü çarpı 7 6 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyel eşittir. Yine k çarpı x çarpı y'nin küpü çarpı z'nin küpü olur. Şimdi buradan 3 faktöriyel 6'dır gider. 4 kere 5 20 çarpı 7 140 olacaktır. 2 çarpı 140 280 olacaktır. 280 çarpı x, tabi buradan bir eksimiz gelecek. Y küp z küp eşittir k çarpı x y küp z küp olur ki k'nın değeri eksi 280 olarak bulunur. Bir başka örneğimiz ise n'in sıfırlısı artı 2 çarpı n'in birlisi artı 4 çarpı n'in ikilisi şeklinde devam ediyor. Bu toplamın değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Burada n'in sıfırlısı desek çarpı 1 üzeri n olsa artı n'in birlisi 1 üzeri n eksi 1 çarpı 2 üzeri 1 oldu. Artı n'in ikilisi 1 üzeri n eksi 2 çarpı 2 üzeri 2 yani 4 oldu. Artı bir tane daha yazayım. N'in üçlüsü 1 üzeri n eksi 3 çarpı 2'nin küpü yani 8 oldu. Bu şekilde devam edecektir. Bu ise 1 artı 2 üzeri n açılımına karşılık gelecektir. Yani sonuç 3 üzeri n olarak bulunur. Doğru seçenek D seçeneğidir. Bir başka örneğimiz ise 3'ün üçlüsü artı 4'ün üçlüsü artı 5'in üçlüsü şeklinde 10'un üçlüsüne kadar olan toplamın aşağıdakilerden hangisine eşit olduğunu soruyor. Burada 3'ün üçlüsü yerine 4'ün sıfırlısı desek artı 4'ün üçlüsü yerine de 4'ün birlisi desek kuralımızdan burası 5'in birlisine eşit olacaktır. Yani burası 5'in birlisi oldu. 5'in üçlüsü yerine de 5'in ikilisi desek 5'in birlisi artı 5'in ikilisi eşittir 6'nın ikilisi olacaktır. Kuralımız gereği. Yani buraya kadar olan kısım 6'nın ikilisi oldu. Burada 6'nın üçlüsü var. O halde 6'nın ikilisi artı 6'nın üçlüsü 7'nin üçlüsü olacaktır. Şimdi 6'nın üçlüsünden sonra 7'nin üçlüsü vardı. 7'nin üçlüsü yerine 7'nin dörtlüsü yazabiliriz. O halde 7'nin üçlüsü artı 7'nin dörtlüsü de 8'in dörtlüsüne eşit olacaktır.
7'nin üçlüsünden sonra 8'in dörtlüsü vardır biliyorsunuz. 8'in üçlüsü vardır. O zaman 8'in üçlüsü ile 8'in dörtlüsünü toplayacak olursak 9'un dörtlüsü olacaktır. 9'un üçlüsü var. 9'un üçlüsü ile 9'un dörtlüsünü toplayacak olursak 10'un dörtlüsü olacaktır. 10'un üçlüsü var. 10'un üçlüsü ile 10'un dörtlüsünü toplayacak olursak da 11'in dörtlüsü olacaktır. 11'in dörtlüsü de 11'in yedilisine eşit olur. Yani 11'in yedilisi olarak bu sorunun cevabı bulunur. Doğru seçenek E seçeneğidir diyoruz. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar.